Hafta sonu için kebap yapacağız. Evde kebap nasıl yapılır diye göstereceğim. bir kilo orta yağlı dana kıyması, kuzu döşünden yüz gram da kuyruk yağı kattım. Kebap yağlı güzeldir. Malzemelerimiz bir kilogram kıyma, yüz gram kuyruk yağı, bir tatlı kaşığı tuz ve daha önce suda ıslatıp iyice ezdiğim acı pul biber. Malzemelerimiz bundan ibaret. Yoğuracağım, şişlere dizdikten sonra bir iki saat dolapta bekleteceğim. Kendini tutması için daha sonra arzu ederseniz fırında, ocağın üstünde te, döküm tavalar var. Teflon tavada da olabilir. Kıymasını da kasapta çektirdiğiniz zaman iri çektirin. Çok ince olmasın. Satır kıyması gibi oluyor iri olunca. Şöyle iri çekildiğinde çok güzel duruyor kebabı. Çok ince çekildiğinde de çamur gibi oluyor. Şiş dediysem şu tahta çubuklarda. Her kasapta bulunan, marketlerde bulunan çubuklardan yararlanacağız. Şöyle elimi az ıslatıp avucumun içini dolduracak şekilde takacağız. Şöyle aşağı doğru yavaş yavaş indireceğiz. Şişleri dizdikten sonra bir te şeye koyacağım. Kaba koyup da dolapta iki saat bekleteceğim. Kendini tutması için. Şu şekil dizeceğiz. Kebaplarımızı şişlere dizdik hepsini güzelce. Şöyle dizdim, tabağın üstüne atacağım dolaba. Bir iki saat kendine gelsin. Daha sonra pişireceğiz. Çok basit, çok kolay, çok da lezzetli. Yaptığımız kebapları hazırladım. Bir posta tavada kızarttım. Üstüne lavaşlarını böyle koyup ısıtıp yağlayıp kenara alabilirsiniz. Nar gibi kızardı tavadakiler. Fırına attıklarımı da çıkaracağım. Fırından çıkardığımda duman üstünde halen kaynıyor. Nar gibi kızardılar. İster fırında ister tavada, ikisi de çok güzel oluyor.